Benim dayımdı kendisi. Bura bizim dedemizin eviydi. Yani ben de bu odalarda, bu evde yattık, kalktık, büyüdük.
Evet, neredeyiz? Muhsin Reis'in
Ana evindeyiz.
ana evindeyiz. Doğduğu yer burası galiba.
Köyü.
Köyü.
Elmalı köyü.
Elmalı.
Elmalı.
Evet, Şarkışla Elmalı Köyü.
Bak şeyler, yazılarını şey yapmışlar. Çekebilirsin duvarda. Şöyle istersen.
Şöyle.
Çekebiliyor muyuz acaba?
Merhaba, kolay gelsin. Çekim yapabiliyoruz değil mi?
Tabii buyurun.
Merhabalar.
O tarafa geçebilirsiniz.
Diyor ki asker.
Ben geleyim.
Rica etsem, özür diliyorum böldüm ama
Estağfurullah.
yaşadığı yer burası, doğduğu yer burası.
Evet, yaşadığı yer, doğduğu yer, büyüdüğü yer. Ben geleyim anlatayım size.
Olur.
Ama bir yolcu edeyim ondan sonra.
Bekliyorum, bekliyorum.
Siz çekim yapabilirsiniz.
Tamam, tamam, teşekkür ederim.
Şimdi diyor ki asker oruç tarlası sahurla alakalı gerekli kolaylık gösterilecek. Namaz kılmak isteyen gerekli kolaylık gösterilecek. Buradaki bütün oyunları gördü ve kendi çapında onları gördü. Yani oradaki oyunlara yetmemiş. Şehadet. Yani öyle bir yolda mesela şey
Evi burası değil mi? Şimdi.
Burayı çeksene. Çok güzel.
Sen hayatım böyle tut istersen.
Tamam.
Evet, merhabalar. Neredeyiz? Şarkışla Elmalı Köyü. Muhsin Reis'in doğduğu Elmalı Köyü, Elmalı Köyü'ndeki evindeyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Biraz anlatır mısınız bize lütfen?
Evet. Tekrar hoş geldiniz diyorum cümleten. Şöyle, burası rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun doğduğu, büyüdüğü baba evi. Burası takriben 70 yıllık eski bir ev tabii. Şimdi belki yeni bir görüntüsü vardır ama 70 sene öncesinde rahmetli başkanın babasının yapmış olduğu, kendisinin doğduğu, kardeşlerinin doğduğu, büyüdüğü, hatta buradan da az ileride Şarkışla ilçesi var 6 kilometre, 7 kilometrelerde.
Evet.
İlkokulu burada bitiriyor ama ortaokul ve liseyi de okumak için yürüyerek gelip gittiği köy burası. Burada yatıyor, kalkıyor filan. Daha sonra tabii burası devlet tarafından bundan 4 sene öncesinde valilik tarafından restoresi yapılıp ziyaret açıldı burası. Halk tarafından. Ancak yıkılmadan restore yapıldı. Odaların plan proje olduğu gibi duruyor. Zaten içeri girdiğinizde tabii izleyenler belki farkına varmış. Siz bir serinlik var içeride.
Evet ki
İçerideki serinlik duvardan taş duvar oluşundan. Rahmetli burada ne zamana kadar yaşıyor? Liseyi bir fiil bitiriyor burada zaten. Bu evde bitiriyor. Daha sonra 18 yaşında üniversiteyi kazanıyor. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesine gidiyor. Veteriner Fakültesinde okurken de aynı zamanda yazları buraya geliyor. 3 ay burada, 15 tatilde burada, izinler de burada. Üniversite bitene kadar tabii burayla irtibat hiç kopmuyor. Anne baba burada sürekli çünkü. 26 yaşında maalesef 1980 darbesi yaşandığında tutuklanıp cezaevine atılıyor. O zamana kadar bir fiil zaten burayla irtibattı. Cezaevine atılınca ister istemez kopuyor. Çünkü bir 7,5 sene cezaevi hayatı var. 5,5 senesi hücrede geçiyor biliyorsunuz. Bilmiyorum ne kadar biliyorsun ama cezaevinde 7,5 sene yatıyor.
biliyorum.
İşkenceler, zulümler, sıkıntılar. 7,5 sene sonunda da hiçbir suçunuz yok mu? Sizi boşuna yatırmışız. Pardon deyip salıveriyorlar. Bir gün bile ceza almadan. Tabii 7,5 sene sonra insan ne yapar? İş bitmiş, okul bitmiş, her şeyden kopmuşsunuz. Mecbur anne baba yerine gideceksiniz. Yine bu eve geliyor. Burada bir müddet kalıyor. Kendince aslında siyasete atılmayı hiç düşünmüyor o dönemde. Diyor ki ben kendimi hayır işlerine adayacağım. Vakıf kuracağım diyor. Öyle de düşüncesi var. Ancak günün şartlarında arkadaşlar diyorlar ki başkan eğer sen bu vatana, bu memlekete hizmet etmek istiyorsan vakıf sana küçük gelir diyorlar. Sen geçeceksin, siyaset yapacaksın. Siyaset de ancak bu ülkeyi düzeltebilirsin diye talimat veriyorlar, akıl veriyorlar, yol gösteriyorlar. Muhsin Başkan da bakıyor ki evet ülkeyi en iyi şekilde, en güzel yönetmenin şekli yine siyaset diyor ve o günün şartlarında MHP'den, yani o gün bugünkü ismiyle MHP'den koalisyonla evet Sivas milletvekili olarak seçilip meclise giriyor.
Milliyetçi Çalışma Partisi, şimdiki Milliyetçi Hareket Partisi.
Daha sonra zaten biliyorsunuz MHP'den ayrılıp Büyük Birlik Partisi'ni falan kuruyor.
Büyük Birlik Partisi.
Evet.
Kış, bir soğuk kış gününde de maalesef.
Maalesef tabii.
Neyse yani biz hani herhangi bir siyasi şey yapmıyoruz. Hepimizin gönlüne yatan aslanlar var tabii ki.
Kesinlikle tabii.
Muhsin
Rahmetli başkan, çok özür dilerim. Bizim nazarımızda öyle.
bambaşka biriydi.
Ben şimdi şöyle de kendimi tanıtayım. 4 yıl oldu burası açıldı. Burası açılırken beni görevlendirdiler. Benim buradaki sıfatım ne? Rahmetli başkanın öz yeğeniyim ben bu arada.
Ha ne güzel.
Benim dayımdı kendisi. Bura bizim dedemizin eviydi. Yani ben de bu odalarda, bu evde yattık, kalktık, büyüdük tabii çocukluğumuzda.
Beraber vakit geçirdiniz.
Tabii tabii hani beraber vakit geçirdik. Ondan ziyade dedemizin evi. Hani geldik gittik, o da geldi, biz de geldik gittik filan. Şimdi tabii bekçiliğini yapmak nasip oldu bize çok şükür. Rahmetli de işte öyle.
Biz Bolu'dan geldik.
Bolu'da.
Bolu'dan Eskiyurt'tayız şu anda.
Hmm.
Gemer'e bağlı bir köy. Hep aklımdaydı, buraya gelip görmek istiyordum. Buraya geldik. İşte Aşk Veysel'e gideceğiz, oraya geleceğiz. Yani burada işte mümkün mertebede böyle artık Türkiye'ye mal olmuş insanlarla hani daha böyle iç olup onları görmek istiyoruz.
Evet.
Biraz vaktimiz var. Gezmek için vaktimiz oldu.
Ne güzel.
Bunları değerlendiriyoruz. Hani
Çok özür dilerim. Yani bu arada bunu hobi olarak mı yapıyorsunuz? Ya bir yere çekim mi yapıyorsunuz?
kendi küçük kanalımız var.
Bu herhalde kanalınız var.
Orada da tanıtım yapıyoruz elimizden geldiği kadar tabii.
YouTube'da vardır büyük ihtimal yeriniz.
Yani gezdiğimiz yerleri tanıtıyoruz. Bir YouTube'da kanalımız var.
Çok güzel. Evet. Biz de takip edelim.
Orada tanıtım yapıyoruz. <laughs> Kampa Dönüş diye bir kanalımız var.
Tamam.
Çok sevinirim.
İnşallah inşallah.
Yani sizin gibi Muhsin Reisimin yeğeninin bizi takip etmesi onur olur bizim için.
Evet. Allah razı olsun. Tabii geliyor arkadaşlar sağ olsun, ufak tefek çekim yapanlar var. Sizinki biraz daha profesyonel gibi geldi bana. <laughs> Yani onlara göre.
Yok. Biz de amatörüz. <laughs> Biz onlara göre amatörüz.
<laughs> İşte.